Artistik buz pateni sporcusuyum. 8 yaşında televizyon ekranlarında izlediğim yarışmalar sonrası bir AVM'de bu spora başladım. Maalesef ki Antalya'da bu sporu gerçekleştirebileceğim bir buz pisti olmadığı için uzun yıllar ara vermek zorunda kaldım. 2019 yılında Antalya eğlence amaçlı bir buz pisti açılmasıyla tekrar bu spora başladım. Antrenörüm Timuçin Özbükücü ile birlikte yarışmalara hazırlanmaya karar verdik. Aslında 8 yaşında kurduğum hayalimi 20'li yaşlarda gerçekleştirmek için tekrardan bu spora adım atmış bulundum. 2023 ve 2024 yıllarında Samsun ve Ankara'da gerçekleştirilen yarışmalarda Türkiye Yetişkinler Buz Pateni... <laughs> Bir daha alayım. Samsun ve Ankara'da gerçekleştirilen yarışmalarda yetişkinler kategorisinde 2 adet üçüncülüğüm bulunmakta. Önümüzdeki haftalarda Slovenya'da gerçekleştirilen yarışmada 22 ülkenin katılımlarıyla Antalya'mıza, Türkiye'mize ikincilik madalyasını getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Yaz sporlarının revaçta olduğu Antalya şehrinde bu sporu bir eğlence parkında gerçekleştirilmek imkansız gibi görünse de ben bunu başarıyorum, başarmaya çalışıyorum. Önümüzdeki hedeflerim Almanya'da gerçekleştirilecek International Skate Berlin yarışması ve daha sonrasında Türkiye Şampiyonası var. Asıl hedefim ise Almanya'da Yetişkinler Dünya Şampiyonası'nda birincilik elde edebilmek. O yarışmada aslında benim için farklı bir önemi var. Ben o yarışmaya ülkemize birincilik getiren, Eurovision'da birincilik getiren şarkı Every Way That I Can'le katılmayı planlıyorum ve ülkemize çifte mutluluk, çifte gurur yaşatmak en büyük hayallerim arasında.
Antalya'nın maalesef tek buz pisti ve ben yarışmalarda bu sahanın 4 katı büyüklüğünde bir yarışma sahasında yarışıyorum. O yüzden bu saha onlara göre çok fazla küçük olduğu için yarışmalara hazırlanmak da çok zor oluyor. Haftanın 7 günü ben bu sahada antrenman yapmaktayım. Genelde aileler çocuklarıyla bu tesise hoş vakit geçirmek için geldiği için antrenman için uygun bir tesis değil. Ben çok zorlanıyorum. O yüzden aslında en büyük isteğimiz Antalya'ya profesyonel bir tesisin açılması olacaktır. O zamana kadar antrenmanlarımızı burada devam edeceğiz. Yarışmalara hazırlanacağız. Slovenya'da ilk defa katıldığım yarışmada Avrupa'da ikincilik elde ettim ve çok güçlü rakiplerin arasında Finlandiya, Danimarka, İngiltere gibi güçlü rakipler vardı ve hepsi büyük devasa antrenman sahalarında yarışmaya hazırlandılar. Ben ise eğlence parkında hazırlanarak orada ikincilik elde ettim. Dediğim gibi hedefim dünya birinciliği olacak.